Niçin canla başla çalışacağız? Bunun dört tane sebebi var. Bir, bu taklitçilerin tahribatını durdurmak için. Ne tahribatı? İşte en büyük tahribatları ahlak ve maneviyat tahribatı. Televizyonu 5 kanala çıkarttık. 15 saat neşriyat yapıyoruz diye ağızlarını doldura doldura konuşuyor. Halbuki bu taklitçilerin bu kanallarının manası demin de söyledim. 5 musluktan necaset akıtıyoruz demekten başka bir mana taşımıyor. Aziz kardeşlerim, televizyonların yaptığı tahribat kelimelerle ifade edilmez. Bak bu içki, bu kumar, bu fuhuş reklamlarıyla şu memlekette boşanmalar 3 misli arttı bu 8 sene. İçki kullanmasında Avrupalıları geçirdiler. Tahribat kolaydır, tamir etmek zordur. Öbür taraftan 50 milyar dolar dış borç yaptılar. Saddam kendisi bana şu sözü söyledi. Sayın Erbakan, ben Kuveyt'i işgal ettim. Zannediyor musun ki Kuveyt'in petrol fabrikalarını Arap şeylerinden teslim aldım? Hayır, hepsinin başında bir Amerikan Yahudisi vardı. Onlardan teslim aldım diyor. Suudi Arabistan'ın petrolünü kim işletiyor? Aramco denen Amerikan şirketi işletiyor. Müslümanlara vermiş Cenab-ı Hak petrolü. Bu Siyonistler gelmişler, bunlara el koymuşlar. Ayda bir Kuveyt şeyhinin Suudi Arabistan yöneticilerine önüne bir makbuz koyuyor. Bu ay biz şu kadar petrol götürdük. Senin payına bu düştü. Şu kadarını alırsın, geri kalan bizim Amerika'daki bankada kalacak diyor. 700 milyar dolar Suud'un, Kuveyt'in parasını Amerikalı Yahudiler kendi bankalarında tutuyor. Bizim kardeşimiz Suudi Arabistan'ın 50 milyar dolarını bize borç vermiş, 8,5 milyar dolar faiz ödetiyor. 8,5 milyar dolar. İşte senin ANAP dediğin, DYP dediğin, SHP dediğin bu Siyonizmin kanımızı emen hortumların bekçisi demektir. Başka bir fonksiyonu yok bunların. Onların yaptıkları iş bu milletin kanını emdirmek. Bak şuradan bir fırına girip 600 lira verip ekmek aldığımız zaman içinde 200 lira faiz ödüyor. Çünkü bu memlekette faizci bir düzen kurdular. Faizler masrafa yazılıyor, fiyatların içine giriyor. Ey Gazi Osman Paşalı kardeşim, sen faizi bankada değil, sen faizi fırında ödüyorsun, bakkalda ödüyorsun. Çünkü bu adamlar faizci.
60 milyon insan satın aldığımız malların içerisinde 36 trilyon faiz ödetiyorlar bize. Bu 36 trilyon faiz sonunda Merkez Bankası'ndan dış borç faizi olarak Amerika'daki Yahudi bankalarına gidiyor. Oradan da İsrail'e uçak parası, tank parası oluyor. Sen şurada kahvede oturuyorsun. Televizyonda haberleri dinliyorsun. Bakıyorsun ki İsrail'li bir asker bugün gene Mescid-i Aksa'dan çıkan 12 yaşında bir çocuğun kemiğini kırmış, ona kurşun atıyor. Halbuki biraz sonra haberler bitiyor, eve gideceksin, elini cebine atıp fincanın kenarına çay parasını koyuyorsun. O çay parasının üçte biri faiz. Amerika'daki bankalardan İsrail'e uçak olarak, tank olarak gidiyor. Biraz önce televizyonda kızdığı kurşunun parasını Gazi Osman Paşa'da çay içerken sen ödüyorsun. Çalışalım, bu zulme son verelim. Bu millet bilmiyor. Futbol takımı tutarmış gibi sen halkçısın, ben adaletçiyim dermiş gibi şimdi körü körüne kendisine zulmedenlere oy veriyor. Kardeşini kurtar, babanı kurtar, amcanı kurtar, bilmeden bizi ezenlere oy vermesin. Böylece bu felaketten el birliğiyle kurtulalım. Bak bunlar ne satın alsan üçte biri faiz. Şu ceketin üçte biri faiz, bu ayakkabının üçte biri faiz. Bunlar İsrail'e gidiyor. 36 trilyon demek 8,5 milyar dolar. İşte dış borç faizi budur. 70 trilyon da iç borç yapmış. 35 trilyon da içerideki holdinglere faiz ödüyor. Kim ödüyor bu paraları? Sen ödüyorsun. Her satın aldığı malın üçte biri vergidir. Senden alıyor, sen 600 lira ekmek parası diye ödüyorsun. O ekmek parası içinde ödediğin 200 lira vergiyi alıyor, holdinglere götürüp veriyor. Fakir fukarayı eziyor, İsrail'i ve onun işbirlikçilerini zengin ediyor. Bak biz burada konuşuyoruz, Ankara'da darphane harıl harıl çalışıyor. Karşılıksız para basıyor, bir senede bu darphaneyle milletin cebindeki paranın dörtte birini çalıyorlar. Öbür taraftan her akşam televizyonda ikinci kanalda bugün 1 dolar 4400 lira oldu. 4430 lira oldu. Bakıyorsun ki emirle paranın değeri düşürülüyor.
Emirle paranın değerini düşürerek milletin parasının dörtte birini de böyle çalıyorlar. Zihniyetlerini kastederek söylüyor. Ve şu bankalar burada Gazi Osman Paşalı kardeşlerimize hizmet için gelmiyor. Bugünkü düzende bunlar sen hırsız çalmasın diye parayı koyuyorsun, götürüp ANAP'çı holdinglere veriyor. Bak o bir bakanın kardeşi var. Devlet bankalarını milyarlarca lira dolandırmış, daha dün geldi teslim oldu. İşte bunların düzeni budur. Bunların düzeninin 5 mikrobunu bir kere daha size kısaca hatırlattım. Faizle seni eziyor, vergiyle eziyor, darphaneyle eziyor, kambiyoyla, dolar değeriyle eziyor, bu bankacılık sistemiyle eziyor. Eziyor da ne oluyor? Sen şurada inşaata 6 küfe taş taşıyorsun, bir küfesini sana veriyor, 5 tanesini alıyor, İsrail'e götürüyor veya onun işbirlikçi holdingçisine veriyor. Şu köşe başındaki taksi şoförü kardeşime sorsam, Gazi Osman Paşalı Hasan, sabahtan beri kaç sefer yaptın? 6 sefer yaptım dese ve kendisine açıklasam, bak Hasan, bu taklitçiler senin yaptığın bu 6 seferden birinin parasını sana veriyor, 5'ini alıp İsrail'e ve işbirlikçi holdinglere götürüyor.